Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, balık burçları için kapattım falımı. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar. Umarım güzel bir hafta olsun. Bakalım nasıl bir e, fal olacak. Yorumumuz nasıl olacak ona bakalım. Araba mı almak istiyorsunuz ya da arabayla ilgili varsa arabanız, arabanızla ilgili bir takım e, değişiklikler olabilir veya işte böyle bir e, bir arabayla yolculuk da yapabilirsiniz aslında. Böyle bir durum söz konusu. Ee, ama burada şey var ya, böyle temiz bir şey değil bu. Yani temiz derken e, bir konuşma var. Belki araba satın almayla ilgili hep uğraşlarınız var. Onunla ilgili konuşma olabilir, bağlantı olabilir. Ya işte arabayla ilgili bir hasar, arıza olabilir. Bununla uğraşabilirsiniz. Yani bir koşturmanız ve uğraşlarınız var, konuşmalarınız var. Bir arabayla ilgili. Ee, hani belki parasal anlamda denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Bir araba sahibi olmaya çalışıyorsunuz. Bu da olabilir. Ee, iri yapılı bir erkek çıkmış. Böyle bir erkekten destek alabilirsiniz veya böyle bir erkek size bu ara, araba konusu neyse bununla ilgili destek sağlayabilir. Böyle bir durum var. Ee, bir konuda kararsız kalmışsınız. Ee, hani o yöne mi gitsem, bu yöne mi gitsem diye düşünüyorsunuz. Çünkü burada e, iki taraf içinde, iki yol içinde isteğiniz mi var? İki yol içinde konu neyse e, tereddütleriniz var belki, hani e, bir türlü bu şeyi, seçeneği yapamıyorsunuz. Yani e, belki iki iş arasında kalmak, iki kişi arasında kalmak da olabilir. Belki hani özel hayatınızda böyle bir durum olabilir. E, e, ya balık burçları için şunu söyleyebilirim. Ya ev taşıyacaksınız, taşıma olayınız var ya da evlenerek siz o evden gideceksiniz. Çünkü bir toplanmış eşya var. Bu taşınma ama. Ee, veya işte ne bileyim evinizden ayrılıp ayrı bir eve mi çıkacaksınız bilmiyorum. Bu bu taşıma ile ilgili birisi size destek olacak. Ya destek verecek e, maddi anlamda, manevi anlamda ya da işte bir evlilik, biriyle gitmek, tabii ki bir eş olabilir veya e, bir ev taşımak ama birinden destek alacaksınız bu taşınmada.
Ee, ilerleyen günlerde sizin hayatınıza sürpriz gelişmeler olacak. Onu söyleyebilirim. Ee, gerçekten böyle e, her şey böyle arka arkaya ilerleyecek. Güzel şeylerden bahsediyorum. Şu anda belki nerede aman işte ben de bana niye nerede olur şöyle olur demeyin. Sanki böyle bir şey, bir hayatınızda bir şey başlatacaksınız, arkası gelecek. Ee, ne bileyim belki evlilik hayatıyla bir güzelliğe doğru gidebilirsiniz. İşte yeni bir yere taşınarak gidebilirsiniz. Yeni taşındığınız yerde oradaki bir iş yerinde çalışmaya başlasın, başlarsınız. Oradaki iş yerinde bir şeyler, güzellikler getirebilir. Hayat bu, belli olmaz ama siz şu anda belki bunun farkında değilsiniz ama ilerleyen zamanlarda böyle bir e, güzellik elde edeceksiniz. Bir takım fırsatlar, e, en doğrusu bu fırsatlar yakalayacaksınız. Ha, onu değerlendirip değerlendirmemek size kalmış ya da işte fırsatları yakalayıp o fırsatları sürdürüp sürdürmemek de size kalmış. Ee, yani e, şey değerlendirirseniz harika tabii ki. Ee, ne bileyim bir iş teklifi gelir, aman işte ne yapacağım ki işte e, ne gerek var işte ben kendi işimi kurayım bilmem ne dersiniz, o işi kaçırırsınız, kendi işinizi kuramazsınız ya da işte e, ne bileyim gittiğiniz e, yani atıyorum taşındınız bir yere, ee, orada işte bir iş teklifi geldi. İşte biraz dinleneyim ya işte hani sonra bakarım, şimdi çalışmayayım, o işi kaçırabilirsiniz. Bazı fırsatları kaçırabilirsiniz ama e, değerlendirdiğiniz müddetçe yani böyle fırsatları aklınıza uyan, kalbinizin de tabii ki sesini dinleyin. Güzel şanslar elde edeceksiniz. Çünkü arka arkaya açılan kapılar olacak hayatınızda. Güzel gelişmeler olacak. Belki çok iyi bir evlilik yaparsınız. Eşiniz hayatınıza size o düzeni getirir. Ee, başarı da gelir, işle ilgili de güzellikler gelir, bir takım yani huzur gelebilir. Belki de hayatınızda huzur yok. Siz o, o huzuru evlilikle bulabilirsiniz. Bu da olabilir. Ee, güzel bir yani hayırlı bir şey çıkacak karşınıza. Bu hayırlı şeyi değerlendirirseniz sizin için çok iyi olur sevgili balıklar. Balıklar biraz fırsat kaçırabiliyor ya hayatlarında. Böyle bir durum var. Yani çünkü hani nasıl bir e, balıkta bir tarafa giden bir balık, bir tarafa giden bir balık var. Şeyi yok balığın. E, genel tabii ki bu özellik. Yani e, şey yapamıyor. Değişken zaten. Hani nasıl bir balığı elinize alırsınız durmaz ya, böyle fırt kayar elinizden. Balıkların e, hani şu, tabii ki böyle olmayanlar da var ama balık genel itibariyle öyledir. Sanki işte fırsatlar şanslıdır da aslında bir anlamda. Gerçekten balık burçları bence şanslı burçlardan fakat değerlendiremeyen burçlardan. Balık erkeği mesela çok iyi bir e, hani Kendi böyle balık erkeği mesela aslında hani naif falandır da çapkınlığı, çapkınlık durumları da vardır. İşte ne bileyim yapar yapar gerçekten onu çok seven, ona sahip çıkan bir kadınla da evlenir, şanslıdır mesela o konuda, öyle diyelim. Hani orayı da değerlendirir mi bilmiyorum. Bir, bir şansları değerlendirememek durumu var. Hani bazısına hiç şans gelmez. Balığa gelir. Balık kendi şanssız gibi görebilir ama böyle kendine acıma huyu da vardır balığın kadını da erkeği de bir, bir yerde. Balık aslında balık burçları çok çeşitlidir ya. O şu anda böyle anlatılamaz yani. Ee, kısaca size böyle şanslar geliyor sevgili balıklar. Yeter ki değerlendirin. İşte onun sapı, armutun çöp, üzümün sapı falan demeyin. Armutun sapı, üzümün çöpü demeyin. Değerlendirin bazı şeyleri. Ee, tembellik yapıyor da olabilirsiniz gerçekten. Sanki böyle bir bu dönemde üzerinize bir miskin, miski yani böyle tembellik yapıyorsunuz gibi. Ya birilerine güveniyor da olabilirsiniz ama bence çok fazla da güvenmeyin. O kişiler de yeter artık diyebilir. E, bu sefer onlarla da problem yaşarsınız ama siz onu da unutursunuz. Yine o kişiyle konuşursunuz falan. Böyle balıkların değişik özellikleri vardır. E, bence kendinize güvenin sadece sevgili balıklar. Bakın karşınıza e, şanslar, kısmetler çıkıyor. Siz öylesiniz. Yani hiç çıkmayanlardan da olabilirdiniz gerçekten. Hani böyle zorla sahip olan biri değilsiniz. Önünüze şanslar, kısmetler çıkıyor. Belki de o hani naifliğinizden midir bilmiyorum. Şans işte. Ama siz bunları değerlendirir misiniz bilmiyorum. Yani e, fırsatları değerlendirin bence. Güzel kısmetler var önünüzde. Belki çok iyi bir yerde çalışıyorsunuz. Bir anda kafanız bozulup ya sıkıldım buradan, burası bana göre değil, ben burada oturarak çalışamam. İşte burada işte anlaşamıyorum şunlarla bunlarla, saçma sapan sebepten böyle gemileri yakabilirsiniz. Böyle bunlara dikkat edin yani. Ee, hani böyle şanslar gelir gelir belli bir şeyden sonra da kesilir. Ee, bunları yaşamak istemiyorsanız şanslarınızı değerlendirin. Devamlılık yapın işinizde, e, ilişkinizde. Ya da evlisiniz, eşiniz mükemmel ama hep ona yük oluyorsunuz. Kadın ya da erkek olun. Yani hani müşterektir ya, onu bir türlü sağlamıyor olabilirsiniz. Hep ona yük alıyorsunuz o, e, olabilir ya da o taraf size yük oluyor. Bir şey var burada, bir e, fırsatları değerlendireme durumunuz. Belki eşiniz sizden sıkılabilir. E, yeter artık yani ben e, sorumluluk almak zorunda değilim diyebilir yani. Böyle durumlar yaşayabilirsiniz. Ama güvendiğiniz birisi var sanki. Siz bir erkeğe çok güveniyorsunuz. Belki aile büyüğünüz, babanız olabilir bu. E, birine bir güveniniz var. Yani e, ya da nasıl olsa ben e, sendelesem de o beni toparlıyor mu diyorsunuz? Maddi maddi manevi e, herhalde arkanızda duran birisi. Özellikle maddi konuda sanki destek alıyorsunuz ya da işte onun şeyine güveniyorsunuz, gücüne güveniyor olabilirsiniz.
Ama bir takım insanlardan e, eğer böyle devam ederse, böyleysiniz, e, onlardan da e, onlar da size sırt dönebilir. Çünkü size aslında e, güzel şanslar ve fırsatlar var bu dönemde. Yakalayacaksınız. Yani onlar size gelecek, yakalayacaksınız. Yakaladıktan sonra bırakır mısınız, devam eder misiniz? Bilmiyorum. Böyle bir şey var. Elinize para geçiyor. İki ayrı yerden gelecek olan, arka arkaya gelecek olan para var. Ee, işle ilgili işi olan arkadaşlar varsa kendi işi ve e, böyle canla başla çalışıyorlarsa, sorumluluk alıyorlarsa bu arkadaşların işlerinde e, bol bolluk bereket gelecek. Yani para akışınız hızlanacak. Yani şu dönem işleriniz açılabilir. Çalışanlar için söylüyorum ki kendi işi olup gerçekten işi için uğraşan, çabalayanlar için söylüyorum. Bunlarda da güzel şeyler var. Yani böyle e, dinlemek lazım e, bu e, yorumu. E, çalışkansanız, ilerliyorsanız, iş, işinizde, gücünüzde bir balık burcuysanız ilerleyeceksiniz. Şanslar önünüze gelecek. Bunları değerlendirirsiniz zaten. Ama değilseniz fırsatları kaçırabilirsiniz e, önümüzdeki günlerde. Ee, eğer bekarsanız böyle birinden hoşlanabilirsiniz. Bir balık kadını ya da erkeği olun. Birini beğeniyor olabilirsiniz. Veya işte ayrıldıysanız eskiye dair bir özlem olabilir. Eski sevgilinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ee, bir özlem olabilir. İşte arayayım diyebilirsiniz. Onu aramak isteyebilirsiniz ya da görüşmek için talepte bulunabilirsiniz. Yani bu dönemde sanki biraz da böyle şey var. Ah, ah pardon. <laughs> Bu dönemde sanki biraz böyle eskiye olan özleminiz var. Böyle e, ya da işte hayatınızda kimse yoksa ya ben sevmek istiyorum, ben sevilmek istiyorum, yalnız kalmak istemiyorum diyor olabilirsiniz. E, yani ne bileyim uzun zamandan beri ayrılmışsınızdır. Hayatınızda bir kadın bir erkek yoktur. Hani onu da düşünmüyorsunuzdur. Zaten o kafada da olmayabilirsiniz. Şimdi böyle sevmek, sevilmek, bir şeyleri paylaşmak isteyeceğiniz birini istiyor olabilirsiniz hayatınıza. Bakın o konuda da fırsatlar geçebilir. Balıkların bu dönem böyle bir takım böyle fırsatların havada uçtuğu bir dönem olabilir. Yakalayıp yakalamamak o fırsatları ya da işte bu fırsatları değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Yani şöyle bir şey. E, yakalamak dediğim şöyle anlayalım özel hayatta o e, yanlış anlaşılmasın. Ya birinden hoşlanırsınız, karşılık bulur. Ya da birin, biri sizden hoşlanır, e, bir şeye başlarsınız. Ama orada ilişkinizde başlarsınız, fırsat gelir ve başlarsınız, karşılıklı çekim vardır aranızda. Ama işte ilişkiyi yürütüp yürütmemek size kalmıştır. Dürüst, o, dürüst olup olmamak size kalmıştır. İşte ne bileyim e, hesaplı kitapla yaklaşıp yaklaşmamak size kalmıştır. Samimiyet, yani böyle açık ve net olun, dürüst olun, bu ilişkiniz de yürüyecektir zaten. Ama böyle bir takım entrikalar, bir takım yalanlar, dolanlarla başlayan bir ilişki İyi, iyi kötü iyi kötü devam eder. Belli bir yere kadar devam eder. Sonra e, bu ilişki de bitebilir yani. Fırsatlar önünüze çıkacak sevgili balıklar. Bu her türlü olabilir. Bunu değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Devamlılık, devamlılığını getirmek size kalmış. O yüzden e, dürüst olun, e, kazanan siz olacaksınız sevgili balıklar. Hoşça kalın.